Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Şura ile birlikte Sharwarma oyununu oynayacağız Roblox'ta. O zaman hemen başlayalım. Şimdi Şura ile beraber
Evet, devam ediyor arkadaşlar. Evet. Gel Ayşe gel. Şu ikiliye gireceğiz şimdi.
geliyorum. Evet.
Ayşe hemen yanıma gel. Evet.
Geldim.
Hayır. Başkası geldi.
Kanka beraber.
Bir dakika, başkası geldi. Ha, gelmedi, tamam gelmedi.
Gelmedim.
Evet arkadaşlar.
Giriyoruz.
Şimdi yükleniyor ve bu bir korku oyunu yani.
Evet.
İlk defa oynamıyorum bu arada. Ama size ilk defa video yükleyeceğiz. Evet. <clears throat>
Arkadaşlar Şura'nın kanalına ben köşeye koydum şimdi.
Ve evet arkadaşlar, başladı oyunumuz.
Köşeye koyuyorum.
AYŞENUR gel kanka. Evet, şimdi gördüğünüz gibi Sharwarma oyununu oynayacağız.
Evet arkadaşlar, çok korkuyorum ben.
Gel gel gel.
Evet, ilk defa oynamış değilim değil mi Şura'cığım?
Evet, ilk defa oynamıyoruz. Evet.
Şimdi ben burada dönerleri yapalım.
Barbekü de açacağız arkadaşlar.
Hemen dönerleri yapıyorum.
Barbekü.
Lavaş.
Evet, şimdi herkes harika. Şimdi. Evet. Servis yapmadan önce güvenlik kurallarına koymayı unutmayın. Çok kibarlar. Aynı bizim gibi.
<laughs>
Evet. Tamam. Diğerini de okuyayım. Evet, tamamdır. Evet. Şimdi müşteri bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. O sırada döneri yapalım.
Oyunu bilmeyenler için bir özet geçeyim. Burada bir kamera var. Eğer bakıyoruz, eğer değişik bir belirtileri varsa, canavar belirtileri, o müşteriye döner vermiyoruz ve şuradan kapatıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda müşteri geliyor.
Ve müşteriden kameraya bakıyoruz ve o da müşteri gittikten sonra da tekrardan açıyoruz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bir tane müşteri geliyor. Hemen canavar mı diye bakacağız.
Evet. İkimiz de bakıyoruz.
Gelsin. Evet. Evet, bir sosis ve soda istemiş.
Arka kameraya da bakalım bence.
Bak hemen.
Bu normal arkadaşlar.
Normal.
Evet.
Okey.
Lavaşı yapalım. Ben yapayım.
Lavaş.
Bekle dur.
Tamam.
Bekle, ben lavaşı yaparım, bekle. Kanka sen döner kes, döner. Şuradan döner kesiliyor ya.
Okey.
Bir dakika.
Bıçak nerede Allah'ım ya.
Döner kes sen. Kanka sen şuradan E'ye basarak, ay şeye basarak döner kes.
E'ye bas. Kesiyorum.
Tamamdır.
Evet.
Vallahi
Kestim.
tamam, döner de geldi, eyvallah kardeşim. Evet. Böyle döndürüyorum arkadaşlar şimdi.
Şimdi
Verdim. Aa, şey unuttum arkadaşlar. Şuradan bir soda veriyoruz.
verelim. Verdik.
O aslında Pepsi de ona soda diyorlar.
<laughs>
Sonunda en azından diğerler gibi yaramazlık yapmıyoruz.
Evet.
Ne alaka? Neyse. Evet, bekliyoruz şu anda müşterinin gelmesini.
Bekliyoruz.
Evet. Evet, inşallah müşteri gelecek artık.
Kimse yani gelmiyor. Bilmiyorum.
Eğer canavar beslersek şurada bir şey büyüyor.
Evet.
Kanka bakalım şimdi.
Kimse gelmiyor.
Gece görüşünden de bir bakalım. Kanka birisi geldi.
Hadi bismillah. İnşallah canavar değildir.
Yok, bunda bir şey yok kanka. Dur ben yapıyorum, bekle.
Yok.
Kanka sen şuradan seç bunları, ben de koyayım. Sen şuradan seç, ben de koyacağım. Kanka seçsene.
Nerede?
Kanka bak şuradan basacaksın sürekli, ben de buraya koyacağım.
Ha, okey.
Heh, bekle şimdi diğerine bas. Heh, diğerine bas. Heh, diğerine bas.
Bastım, her şeye bastım.
Hayır. Daha basmak için bir şey kalmadı zaten.
Yani.
Döndürüyorum. Ve verdim. Zaten ilk müşteriler, ilk 3-4 müşteri şey oluyor ya. Canavar olmuyor. Yani ben öyle biliyorum. <laughs> Evet. <clears throat> Bakalım biri gelecek mi?
Kimse gelmiyor.
Bakıyoruz şöyle sağa da sola da bakıyoruz.
<laughs> Sağ solla. Çok tuhaf.
Kanka ne kadar güzelsin ya. <laughs>
<laughs>
Ne kadar. Gerçekten çok güzelsin kanka.
Aa, kanka biri geldi.
Anam bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Ben hemen kameradan bakıyorum.
Kanka yolun ortasında beyaz bir şey var.
Bakıyorum.
O yoktu.
Kanka bu normal.
Yolun ortasında beyaz bir şey var.
Kanka bu normal görünüyor ama.
Ne ki? Oo, bir dakika, bu ne lan?
Kanka o kadar da normal görünmüyor da bu. Yani çok iyi.
Ya evet. Bu normal ya.
Çok iyi. Yani normal gibi.
Normal kanka da şuradaki şeye bak. Arkadaşlar şuradaki mouse'la gösterdiğim şeye bakar mısınız? Orada ilk başladığında oyunda yoktu. Yoktu orada.
Evet yani böyle.
Aa, neyse.
Evet.
Sana döner yapalım. Bunda bir şey yok. Kanka ben yapacağım, sen koy şeyleri.
Bak.
Yana geç. Ha.
Hemen.
Evet.
Bakalım. Her şeyi koyduk zaten. Ha.
Şeyler tamamdır. Döndürelim şöyle bir. Mouse verelim.
İşte siparişiniz. Mükemmel. Bu akşamımızı kurtardı diyor.
Kanka bu canavar. Kanka bu canavar. Baksana.
Aa!
Kanka kapat şunları çabuk.
Hayır, ne kapatması? Dur bir.
Kanka git.
Kanka ne kapatıyorsun? Mal mısın? Dur bir.
Kanka sen misin malız?
Pardon, mal mısın?
<laughs>
Kanka özür dilerim de bir saniye. Kanka bu oha, az önce canavar beslemişiz arkadaşlar.
Kanka bu ne lan?
Canavar besleyince bu böyle bir şey, bir bismillah.
Kanka
Kanka bu çok apacık belli yani ya.
ben sana dedim bu canavar diye.
Kollarında yara var kanka, görmüyor. Siz uzun var. Gerçekten 150 liraya ödeyecek durumdayım ve penceresini kapattınız. Canavar olduğun için olabilir mi?
Ben sana dedim kanka bu arada kapat bu canavar diye.
Bu ne? Tamam. Bu ne? Arkadaşlar canavar böyle bir müfettiş büyümüş. Buraya gözetleyecekmiş. Yani ben öyle duydum. Biraz saçma oluyor ama neyse. Açalım mı? Dur gittim bir bakalım.
Dur bak bir.
Aga müşteri gelmiş. Aç şunu, bizi bekliyor ya.
Çok aç.
İnşallah canavar değilsindir. Tövbe bismillah.
Ben
Kaşlarını çatmış.
nereden geliyor ya?
Kanka sen görmüyor musun müşteriyi?
Şu anda görmemiş. Kimse gelmiyor.
Kanka müşteri var. Biraz yüzü çatık versek mi ya? Bu ne oğlum? Yok bu normal. Kanka sen şuradan şeyleri seç, şuradan. Etleri seç, şuradan şeyleri işte.
Görünmüyor.
İnşallah normaldir ya.
Yani bilmiyorum.
Valla ben hiç normal olduğundan çok şüphe ediyorum açıkçası.
Döner bitti. Döner kesiyorum.
Evet. Şuraya bak sen. Kanka şuraya Ayşe, şuraya bak. Büyürse var ya.
Bakıyorum. Yok büyümüyor da.
Biraz uzak duralım ya, ne kadar yakınız. Büyümedi. Tam tam büyümedi. Tam normalmiş demek ki.
Normal.
Büyümedi, tamamdır. Okeydir. Bak şu yolun kenarında beyaz bir şey. Ooo, Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ne oldu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka ne oldu?
Bize de hep canavar geliyor. O ne ya?
Kanka o ne?
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Çocuklarım diyor bir de. Ay şuna bakar mısınız? Yüzüne gözünü gördünüz mü? Tam zombi gözü.
Ben hiçbir şey görmedim kanka.
Tamamdır.
Kanka açmasa mıydım?
Büyüdü. Kanka ay hala orada, bakar mısın?
Kanka nerede ben göremiyorum.
Kanka korkunç bir şey.
Evet.
Kanka nerede ben göremiyorum.
Buyurun efendim, buyurun. Çok güzel dönerlerimiz var. Ay, bismillah. Korkutun bir an teyzeciğim, merhaba. Ey ellere bak, ellere bak. Kanka kapat. Ben bu dili biliyorum, ben bu dili biliyorum kanka. Bu arada müşteri doğruysa ve biz kepenkleri kapattıysak da bu şey büyüyor. Kanka ben çok şarva oynayan kızları izliyordum. Kanka şey görmüştüm arkadaşlar. Bu dilli canavar ve elleri siyahtı ben az önce baktığımda.
Kanka açıyorum.
Elleri siyahtı. Bakayım gitti mi dedi. Tam gitmiş kanka, aç aç. Evet, büyüdü mü büyümemiş tamam. Evet, karateci bir abimiz geliyor.
Oy.
Ben çok video izlediğim için müşterileri de görüyorum. Ay müşterileri de yani şey olarak görüyorum. Neyse. <clears throat> Evet. Karateci geldi.
Bu normal bir adam.
Bugün günlerden bir dakika. Bugün cuma ve kanka Ayşe. Bugün cuma ve kurallarda diyor ki bak bak arkadaşlar bakın. Kurallarda diyor ki her cuma saat 02.00 civarında sürücüsüz bir araba gelecek. Hemen arka kapıdan çık diyor. Yani biraz kanka saat 12, 2 saat sonra oyunda 2 saat sonra şey lazım.
Aa.
Şunları al.
Çık.
Şunları ver bana. Oyunda 2 saat sonra bizim hemen arka kapıdan çıkmamız gerek. Yoksa ölüyoruz.
Uy.
Kanka yoksa ölüyoruz. Kanka önümden çıkacak mısın?
Kanka dol. Dol artık.
Yapamıyorum ya.
Şükür. Kanka sen bu arada çok güzelsin maşallah.
Şükür ya. Evet. Şu yoldaki beyaz şey yoktu bu arada. Ben ona takıldım ya.
Nerede?
Evet. Bir dakika şarjıma bakmam gerekiyor. Tamamdır.
Kanka önünde.
Buyurun efendim buyurun. Anomaliler hariç bütün herkese %50 indirim.
<laughs>
Dönerimlerimiz var. Buyurun efendim buyurun.
Aa, biri geliyor.
Şu şey de çok korkunç ya. Aha bismillah.
Kameradan bak.
Birisi geldi kanka. Ay bu ne?
Kanka bu bembeyaz görünüyor.
Ne?
Kanka bu bende bembeyaz görünüyor.
Ay bismillahirrahmanirrahim, gördünüz mü? Kanka kemikli bu kadın. Ay bakar mısınız? Bakar mısınız? Ay çok kötü bu kadın. Ben bu kadını biliyorum, çok kötü. Ay gitti gitti.
Gitti.
Bir dakika ha.
Aç.
Aç.
Evet, büyümedi herhalde. Kanka gittiğine göre açabiliriz.
Aç kepenki aç.
Açama ha. Açtık. Tamam, şu şeyden çok korkuyorum arkadaşlar.
Kanka biri geliyor sandım da.
Evet, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ayşenur'un kanalına da abone olup like atmayı unutmayın ha. Evet. <laughs> Birisi geldi. Ay ne oluyor orada?
Nerede?
Yakındaki gaz istasyonunda çalışıyorum diyor.
Kanka saat kaç? Ben buradan göremiyorum ekran.
Dalga mı geçiyorsun? Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Bir dakika, az önce müşteri geldi. Ve şu an bende müşteri gözükmüyor.
Bende de gözükmüyor.
Ama az önce bende gözüküyordu.
Kanka şuradan gidiyordu değil mi? Şu lambanın oradan.
Ne oluyor? Bir dakika, neyse gel bir yapalım. Ben az önce adamı gördüm. Kanka şunları koy. Şunları koy, şunları. Şunları koysana.
Kanka bu arada bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bizim ekranımızda gözükmeyen bir varlığa vereceğiz şu anda. Bir dakika lan. Demek ki gözükmediğine göre canavar. O zaman niye veriyoruz?
Niye kapat o zaman?
Hayır, belki de internet. Bir dakika. Ay ne yapıyorsun kanka?
Kanka canavar dedin ya mı? Tövbe estağfurullah.
Kanka demedim de.
<laughs>
Bir de tekrar verdim ben döneri, verdim.
Kanka birileri geliyor.
Saat kaç? Kanka saat 1. Aha bak oha.
Kanka iki kişi geliyor oradan.
Buradan geldi. Ne?
Kanka oradan iki kişi geliyor.
Nereden?
Şuradan bak.
Aa gördüm kanka, anomaliler geliyor, dikkat et. Kafaları yamulan anomaliler. Bak iyi izle kanka. Ay korkuyorum ya. Neyse telaş yok, iki kişiler direkt.
Sakin.
Bak kanka gelecekler ya bak. Sonunda yol kenarındaki şavarma. Bak kafasını gördün mü? Bak bak kafayı gördün mü?
Tamam kapat kanka kapat.
Bak kapat şunu Allah'ını. Arkadaşlar kafası geliyor. Ya şunu kapat, bu ne?
<laughs>
Ay tövbe. Bakalım gittiler.
Şey.
Gitmişler, aç.
Aç.
Asla ayrılmadı. Asla vazgeçmeyiz. Yoksunuz işte.
Açın şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Kimse gelmiyor.
Evet.
Kanka saat.
Bu arada benim kanalımda sadece 2 video var ya. Shorts'u vardı, onları sildim çünkü kanalımı yeniledim arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda. Oy, bismillahirrahmanirrahim. Birisi geliyor. Birisi geliyor. Neyse. Şu varlık büyümedi.
Varlık.
Çatal. Varlık. Evet arkadaşlar bak. Oyunda normal şöyle bir şey yoktu bak. Mouse'la gösterdiğim şu yol kenarındaki şu yoldaki bakın mouse'la gösteriyorum şöyle bir şey yoktu.
Kanka orada bir şey mi var?
Beyaz bir şey var dökülmüş gibi. Saat kaç? Ben her saat saati bak. Ay her dakika saati bak. Bismillah. Ay şuna bak.
Kanka şurada hani beyaz bir tane tabela var ya.
Korkuyorum ya. Ay ele bak. Ele bak, şu ele bakın. Ama herkesin eli böyle gerçi. Bir dakika, gece görüşüne bakmam gerekiyor.
Ben de hiç kimse görünmüyor bu arada.
Kanka senin internetin yoktur.
Hayır kanka var.
Evet. Bu normal bir insana benziyor. Ay bu ne? Ödüm koptu şundan yine bak. Kanka şeyleri koysan. Arkadaşlar bu arada saat gece 2 olunca biliyorsunuz ki hemen dışarıya kaçmamız gerekiyor. Dışarıya kaçmazsak ölüyoruz çünkü. Ama kepenkleri kapatıp dışarıya kaçacağız.
Yani.
Bak dikkat edeceğiz. Kepenkleri kapatıp dışarıya çıkacağız. Kepenkleri kapatmadan dışarı çıkarsak bir daha içeri girdiğimizde araba gitmez mesela.
Daha saat 1.12.
Sizin için bir teklif var.
Daha saat 1.12.
Ne teklif? Sizin için bir teklif var diyor. Kanka o teklifi galiba sana söyleyecek.
Red.
Bana söylemediğine göre sana söyleyecek.
Yo bana söyledi, ben reddettim. Kanka bir şey diyeceğim.
Kanka ne dedi ne dedi? Ne teklif verdi?
Dedi ki bilmiyorum. Bakmadım.
Neyse.
Kimse gel.
Kanka gitmiyor bu adam. Adam gitmiyor.
Kanka bir şey diyeceğim. Hani yolun böyle karşısında bir tane böyle beyaz bir tabela gibi bir şey var kanka.
Kanka hayır o tabela değil işte.
Yanında da böyle bir adam gibi bir şey var.
Şey. Ha, bir dakika. Ha, nereye gidiyorsun anlamıyorum. Kanka biri geliyor.
Şura.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet dikkatli olalım lütfen. Evet. Saat kaç? Bir dakika bak. Araba gelince saat kaç diyorum. Bak siyah bir araba gelecek. Bir saniye bakalım şuna bir. Ya şunu kapat ne olursun şunu. Dikkatimi dağıtıyor, çok komik. Oha arkasında yüz var arkadaşlar. Arkasında yüz var. Kapat kapat, arkasında yüz var.
Ben gördüm arkasında yüz vardı. Gitti mi? Bakın şurada. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın. Gördünüz mü? Şuradan bir şey geçti. Gördünüz mü? Kanka az önce kameradan ben baktım. Kameradan bakarken şu camın kenarından bir şey geçti kepenklerin üzerinden. Ay. Bir tane zombiye benzer bir şey geçti. Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Oy üstten bir şey mi? Ay bismillahirrahmanirrahim. Bir şey söyleyeceğim. Bu kadın gelmemiş miydi? Sanki ben bu kadın gelmiş gibi hissediyorum. AYŞENUR konuş kanka.
Ne konuşayım kanka?
Oha! Oha! Kanka kadın gece görüşünde twerk atıyor.
<laughs>
Kanka <laughs> gece görüşünde twerk atıyor. Şuna bakın bak.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar gece görüşünde bakar mısınız?
Ben o kadını biliyorum.
Twerk atıyor.
Evet ben o kadını biliyorum kanka.
Ben de biliyorum. O yüzden gece görüşüne bakıyorum. Uf büyümesin. Şu gitti kadın, açabiliriz.
Aç.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Kanka saat.
Bak şu yerde bir şey var ya. Şuna çok takıldım. Neyse.
Kanka biri geldi. Kanka bu bence canavar.
Eyzübillah.
Bir dakika hemen hemen.
Bismillah. Oğlum bu ne lan?
Kanka bu canavar bence.
Kanka. Arka kameraya da bak. Bazen arkaya gidiyorlar çok korkunç.
Evet oraya da bakıyorum ama yok.
Kanka bu yok.
Normal bu.
Kanka. Bu normal değil ya.
Ben değil ya. Kanka.
Şu yüze bak, böyle yüz olur mu?
Kanka.
Yok ben kapatıyorum, böyle yüz olmaz kanka, kapatıyorum.
Kapat kapat.
Kapattım. Bakalım anomali mi? Anomali değil mi?
Anormal.
Anomali değilse büyüyecek.
Normal mi anormal mi? Normal mi anormal mi?
Buraya açlı ne? Hiç saygı yok. Aa bak büyüdü. Hayır kan keşke verseydik.
Ama kanka yani.
Normalmiş adam ya. Abi özür dileriz abi.
<laughs> Ama kanka yani o çok tuhaftı.
Yanlış yaptık. Yanlış yaptığımız için büyüdü o şey.
Çok tuhaftı kanka, ben hiç anlamadım. Böyle yüzü falan çok.
Evet bu arada tuhaftı da ben de anlamadım.
Biri geldi. Hemen.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bakıyoruz. Bu adamın boynu birazcık şey mi sanki?
Izgara yok diyor. Anladım, 300.
Kanka bu adam normal değil. Elleri falan kocaman bak.
Kanka videoyu durdur. Kanka videoyu durdur. Hayır. Bu müşteriden sonra kanka mal mısın?
Arkadaşlar. Arkadaşlar saat 2 oldu.
Bu müşteriden sonra araba daha gelmedi. <gasps> Saat 2. Arkadaşlar saat 2.
Saat 2.
Lavaş kanka kameradan bak, bir şey var mı? Saat 2. Oh, araba gelecek. Kanka bu ne? Elleri çok anormal.
Evet.
Kanka
Araba gelir.
verelim. Bir şey yok. Bunu da verip araba gelecek. Kanka beni takip et, tamam mı? Yaprakların içine gireceğiz.
Tamam.
Kepenkleri kapatacağız. Çok korkuyorum. Saat 2 şu anda ve araba gelecek arkadaşlar.
Evet.
Cuma bugün çünkü. Şu araba yerini atlatırsak çok iyi olacak.
Bu beyazdı, bu beyazdı.
Ben
Tamam, bu beyazdı.
siyah bir araba gelecek. Bir tane daha istiyor bu. Ya uf, iki tane istiyor.
Ya. Ya döner yok, döner.
Kanka şey yap. Uf, koyamıyorum ha. Şey yap, şunları bas kanka. Neredesin?
Kanka döner yok, döner.
He, ay ödüm koptu. Döner döner ha var. Ay şu arkamızdaki varlıktan korkuyorum. Evet arkadaşlar, şunu yerleştirelim hemen de. Lavada ne alaka? Lavaş değil mi o? Lavada ne alaka? Neyse. Hazırsak. Ne oluyor ya? Oyunun interneti bazen gidiyor. Döndürdüm ya ben. Sabır.
Ver şimdi onu.
Kanka bu müşteri gittikten sonra hemen kaçacağız. Gitsin ama.
Git artık.
Siyah bir kanka araba gelecek. Ben şu arabayı gelirken gördüğüm anda sana söyleyeceğim.
Tamam. Ben de gördüğüm anda sana söyleyeceğim.
Saat 2, bir dakika boş ver ya. Kapat çıkalım biz. Kapat çıkalım. Aç aç. İyi gidi. Kapat şurayı da. Ne oluyor oğlum? Kanka gel. Oo kanka kanka oha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kanka kaç. Kanka gö.
Kanka kaç kaç, Allah kahretsin mi?
Kanka ne oldu? Ne oluyor?
Aa kanka bu şey. Bir dakika, korkmaya gerek yok aslında. Of. Nasıl gerek yok ya?
Ne oluyor? Lobiye geri dön falan diyor.
Gitti, gel gel. Gel ya, ne oldu kanka?
Lobiye geri dön diyor bende.
Kanka hayır, para ver oyuna devam et. Para ver oyuna devam et. Lobiye dönme.
Tamam verdim. Devam.
Kanka sen öldün mü gerçekten? Ben ölmedim.
Bilmiyorum. Kanka ben kaçtım, bir yere gittim böyle. Fabrika gibi bir yere gittim. Orada bir kutuya düştüm. Sonra bana bu ekran çıktı işte.
Allah kahretmeye. Devam et de kanka.
Kanka diyorum hiçbir şey olmuyor.
Şuradan bir zombi vardı. Büyük ihtimalle sen oraya gittin. Sana dedim ki beni takip et dedim be kanka.
Kanka şu anda ne var biliyor musun? Hiçbir şey olmuyor. Devam et diyorum, hiçbir şey olmuyor.
Neyse evet. Kankacığım sen de gittiğine göre bir videoyu daha sonlandıralım artık.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bundan sonra geldik.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.